Cihaz T V'ye hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ali Osman Uz. Bu videoda bir fırsat laptopunu sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Uzun süredir piyasada üç bin T L bandındaki laptopları tavsiye ediyorum ve bu fiyat aralığındaki laptoplardan ucuz bulduğum zaman sizlerle paylaşıyorum. Şu anda da Lenovo S yüz kırk beş seksen bir U T sıfır sıfır sekiz D T X kod adlı bir laptop var. Bu laptop iki bin dokuz yüz doksan dokuz T L'ye gitti gidiyor da satılıyor. Satıcı MediaMarkt'ta arkadaşlar gitti gidiyor'daki uygun fiyatlı laptoplardan biri olarak satıyorlar. Şu an stokta yirmiden fazla olduğu gözüküyor bu laptopun. Yani stoklarda bayağı bir gözüküyor açıkçası. Birçok kişi bundan faydalanabilir diye düşünüyorum. Umarım ben bu videoyu çektikten hemen sonra fiyatı yükseltmezler. O konuda bir şey diyemiyorum. Ama fiyatının hakkını verecek bir laptop arkadaşlar. iki bin dokuz yüz doksan dokuz T L yani üç bin T L laptop almak istiyorsanız bence değerlendirilebilir seçeneklerden biri. Şimdi laptopun teknik özelliklerinden biraz bahsedeyim sizlere. Bu laptopta arkadaşlar on beş nokta altı inç boyutlu H D ekran bulunuyor. Ekran T N panel, mucizeler beklemeyin ama çok kötü olmayacaktır. Yani bu seviyedeki laptopların diğerleri de zaten kötü durumda. Yani idare eder seviyede bir ekranı olacaktır diye düşünüyorum. Çözünürlüğün düşük olması Ryzen üç üç bin iki yüz U işlemci olduğu için bu laptopta bence avantaj olarak bile sayılabilir. Bilgisayarda demin de bahsettiğim üzere A M D Ryzen üç üç bin iki yüz U işlemci var. Bu işlemciyi çok hafife almayın. Gayet güzel işler yapabilen bir işlemci arkadaşlar. Açıklama kısmında bu işlemcinin tek kanallı sekiz gigabayt RAM ile bile neler yapabileceğini göstermiş olacağım. Yasin Erkan adlı bir kanalın videosu var. O kanaldan Ryzen üç üç bin iki yüz U'nun tek sekiz gigabayt RAM ile bile iyi işler yapabildiğini oyun tarafında görebileceksiniz arkadaşlar. Yani C S G O'da düşük ayarlarda altmış F P S üstünü kesinlikle alırsınız. G T A beşte yedi yüz yirmi p düşük ayarlarda kırk F P S üstünü kesinlikle alırsınız. Piyasadaki birçok oyunu açarsınız arkadaşlar. Yani makul olduğunu söyleyebilirim bu özellikler açısından. Bu fiyata daha iyi laptop şu anda maalesef bulunamıyor zaten. Bilgisayarda sekiz gigabayt RAM var arkadaşlar. dört gigabaytı anakarta lehimli şekilde geliyor. Diğer dört gigabaytı değiştirilebilir şekilde geliyor. İsterseniz ilerleyen zamanda bu dört gigabaytlık çıkarılabilir RAM'i on iki gigabayt yapabilirsiniz. Bazı arkadaşlarımın aldığı bilgilere göre Lenovo firması bilgisayarın içini açıp RAM takma konusunda herhangi bir kısıtlama yapmıyor. Yani bu bilgisayara RAM taktığınızda bilgisayarın garantisi bozulmayacak. İsterseniz ilerleyen zamanda dört gigabayt RAM'i sekiz yaparak bu bilgisayarı on iki gigabayta yükseltebilirsiniz. Zaten iki çarpı sekiz yapma şansınız olmayacak. Maksimum on iki gigabayt RAM'i destekliyor olacak bu bilgisayar. Bilgisayarda depolama alanı olarak iki yüz elli altı gigabayt S S D bulunuyor. SATA üç yuvası var mıdır bilemiyorum. Bence vardır bir tane yuva. O konuda da Lenovo destekle iletişime geçerseniz sevinirim. O konuda kesinlikle bir yükseltme şansı sunacaklardır size. Mesela bu bilgisayara ekstradan dört yüz seksen gigabayt S S D ya da iki buçuk inç boyutlu bir terabaytlık hard disk takarak bu bilgisayarın depolama alanını da yükseltebiliyor olacaksınız. Bilgisayar bir nokta seksen beş kilogram ağırlığa sahip ve Lenovo'nun S yüz kırk beş kasası ile geliyor. Hem soğutma açısından fena bir kasa olmayacaktır. Yani genel olarak piyasadaki diğer Acer'lardan, H P'lerden biraz daha iyi bir soğutma sistemi olabilir. Hem de şık görünen bir laptop olacaktır. Açıkçası bu laptopu ben kasa açısından da tavsiye edebilirim. Lenovo'dan genellikle çok daha az şikayetler olduğunu görüyorum. Bu konuda değerlendirilebilecek bir laptop karşımızda. Bilgisayarda otuz watt saatlik pil bulunuyor arkadaşlar. Çok uzun bir pil ömrü beklemeyin ama yine dışarıda kullandığınız takdirde muhtemelen üç saate kadar kullanabileceğiniz bir laptop olacak. Oyun tarafında ise tahminimce iki saati falan ancak görür diye düşünüyorum. Belki daha fazlası olabilir ama ben bunları umutlarınız çok yüksek olmasın diye söylüyorum. Yani laptop pilleri konusunda şu anda çok iddialı rakamlarla karşı karşıya değiliz. Belki ilerleyen zamanda daha iyi işlemci teknolojileri piyasaya çıktığı zaman pil tarafında da daha yüksek rakamlara ulaşabiliriz. Ama bu bilgisayar genel olarak dışarıda gündelik kullanımda üç dört saat film izletebilecek kadar bir pil ömrü sunacaktır diye düşünüyorum. Bu bilgisayar şu anda gitti gidiyor da peşin fiyatına dokuz taksitle de alınabiliyor. Eğer bonus ya da World kartınız varsa üç bin T L'yi dokuza böldürebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu da gayet avantajlı bir seçenek. Gitti gidiyor güvenilir mi? Kesinlikle güvenilir. Hiçbir sorun yaşamazsınız. Yani kargo beklemesi dışında bir sorun yaşayacağınızı düşünmüyorum. Ama herhangi bir büyük bir sorun olduğu zaman da, yani bu laptop üretim hatalı olarak gelebilir, kargodan kırık olarak gelebilir vesaire, bu konularda gitti gidiyor kesinlikle sizi mağdur etmeyecektir arkadaşlar. Eğer işi tamamen garantiye almak istiyorsanız kargodan teslimat sürecini, kutu açılış sürecini videoya çekmeye çalışın. En azından elinizde geri iade için bir kanıt bulunmuş olur. O açıdan kendinizi daha iyi korumuş olabilirsiniz. Bu videoda söyleyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Ben sonuç olarak üç bin T L'ye böyle bir laptopun alınabileceğini düşünüyorum. Bu piyasada şu anda çok fazla çeşit yok. Fiyatlar da gördüğüm kadarıyla düşmüyor, bilakis yükseliyor. O yüzden hızlı bir şekilde laptop almak isteyen varsa, bütçesi de üç bin T L'nin üzerine çıkmaya yetmiyorsa bu laptopu ben şu anda rahatlıkla alınabilir bir laptop olarak görüyorum. Umarım fiyatlar değişmez. Umarım stoklar kalır. Yani faydalanacak arkadaşlara şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Lütfen YouTube kanalıma da abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.